Bu hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. Evet. Bu hapishaneden kaçacağım. Ve şu an buradayım ve buradan aşağı kaçacağım. Şu an uzaydayım arkadaşlar. Bildiğiniz uzaydayım. Gösteremiyorum bakın. Bakın üzerimde hiçbir şey yok. Sadece burada sular falan var. Şunları alalım, içeriz. Bunları fırlatayım ben. Çok seviyorum. Canının biri bende. Evet arkadaşlar. Yatak. İşte böyle. Bakın buraya geldiğim anda bunlar ve polisler falan geliyor. Arkadaşlar bak. Ay, oo, son dakikada kaçtım. Buraya bakalım. Yok bir şey. Of, efso şeyler. Evet. Of, efso şeyler arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı. Şuradan şu kalkanı takalım arkadaşlar. Şu mızrağımız falan. Şunları alalım arkadaşlar envantere. Tamam arkadaşlar. Bizi kapıyı ters açacak. Kırdım böyle. Şu kapıyı geri koy. Allah Allah Allah. Düşme düşme düşme, düşersin arkadaşlar. Allah var video. Şöyle. Hop, Allah var arkadaşlar oh. Evet, ah düşecektim arkadaşlar. Uf arkadaşlar bu ne? Aa, burada durma. Evet arkadaşlar. Ah. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nasıl bir yer ya? Oraya çıktık resmen kardeşim.